Değerli hastalarımız, Ramazan ayında dikkat etmeniz gereken bazı önemli durumları sizlerle paylaşmak istiyorum. Hastalığınızın türüne, şiddetine ve genel sağlık durumunuza bağlı olarak oruç tutmanız riskli olabilir. Özellikle diyabet, tansiyon, böbrek hastalığı gibi kronik hastalığınız varsa doktorunuzun önerilerine göre hareket etmeniz önemlidir. Oruç süresince vücut susuz kalabilir. Bu yüzden iftar ve sahur arasında yeterli miktarda su içmek çok önemlidir. Dengeli ve sağlıklı beslenmek kan şekerinin düzenli olmasına yardımcı olur. Diyabetli hastalarımız oruç sırasında kan şekerini düzenli olarak ölçmelidir. Hipoglisemi yani kan şekeri düşüklüğü varsa, şeker yetmişin altındaysa, belirtiler hissedilirse baş dönmesi, terleme, halsizlik hemen oruç bozulmalıdır. Eğer hiperglisemi yani kan şeker yüksekliği, şeker üç yüzün üstünde seyrediyorsa dikkatli olunmalı ve ağız kuruluğu, terleme, halsizlik gibi belirtiler varsa hemen bir sağlık kuruluna başvurulmalıdır. Diyabetli hastaların iftarda aşırı tatlı veya karbonhidratlı yiyeceklerin fazla tüketmesi kan şekerinin aniden yükselmesine neden olabilir. Ağız kuruluğu, sık idrara çıkma, halsizlik gibi belirtiler görülürse dikkat edilmelidir. Diyabet hastaları su kaybına karşı daha hassastır. Yeterli su tüketilmezse böbrek problemleri yaşanabilir. Tip bir diyabet hastalarımız vücut hiç insülin üretmediği için oruç tutmalarını genellikle önermiyoruz. Bu hastalarda insülin kullanımı gerektiğinden hipoglisemi riski çok yüksektir. Tip iki diyabet hastalarımız ise kan şekerleri normal seyrediyorsa doktor kontrolünde ve uygun beslenme düzeniyle oruç tutabilirler. Ancak insülin kullanan ve kan şekeri düzensiz seyreden hastalar için oruç riskli olabilir. Diyabet hastalarının kan şekeri seviyesini düzenli olarak ölçmesi önemlidir. Kronik hastalığı olan hastalar için Ramazan ayında oruç tutmak riskli olabilir. Eğer oruç tutuyorsanız sahurda ve iftarda dengeli beslenmeli, kan şekerinizi, tansiyonunuzu düzenli ölçmeli ve dikkat etmelisiniz. Eğer ciddi bir sorun yaşarsanız doktorunuza danışmadan oruç tutmamalısınız. Ramazan ayını sağlıklı ve huzurlu geçirmeniz dileğiyle.